Cereyan eden suyun kabarcıklarındaki cilveler, güzellikler nasıl kendilerinden değil, belki bir güneşin ziyasının güzellikleri, cilveleridir. Öyle de şu seyl-i kainattaki muvakkat parlayan mehasin ve kemalat bir şems-i sermedinin lemat-ı cemal-i esmasıdır. Malumdur ki ziyayı verenin ziyadar olması lazım. Tenvir edenin nurani olması gerek. İhsan gınadan gelir, lütuf latiften zuhur eder. Madem öyledir, kainata bu kadar hüsün ve cemal vermek ve mevcudata muhtelif kemalat vermek, ışık güneşi gösterdiği gibi bir cemali sermediği gösterirler. Madem mevcudat zeminin yüzünde büyük bir nehir gibi kemalatın lemalarıyla parlar geçer, o nehir güneşin cilveleriyle parladığı gibi şu seyl-i mevcudat dahi hüsün ve cemal ve kemalin lemalarıyla muvakkaten parlar gider.